Videoma hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Serviste şanzıman yağımızı değiştirmeye gitmiştim. Şanzıman yağı da önemli. belli kilometre aralıklarla değiştirmek lazım. Ustalar genelde söylemez onu ama siz yine de bilin. Varyatörün orada iki tane cıvata var. Oradan değiştiriliyor. yetmiş beş T L verdik. Onun da bilgisini vereyim. Kayda almamın sebebi motorla alakalı son hız konusu diyebilirim. Son hızı, top speed'i çok konuşuluyor. Yani hani nasıl yüz altmış dokuz C C bu, işte son hızı düşük gibi. Açıkçası ben de videolarda belirtiyorum hani son hızı yetersiz olduğunu kanısındayım ben de. Fakat şehir içinde son derece yeterli bir hız, son hızı. Benim şikayetçi olduğum konu uzun yoldaydı yani şehir içinde bir sıkıntım açıkçası yok. Bu konuya da değinecek olursam tamam, hani yüz altmış dokuz C C son hızı da yetersiz yüz altmış dokuz C C bir motora göre. Ama ara hızlanmaları çok iyi. Onu bahsedeyim yani. Top speed'i düşük olabilir fakat ara hızlanmaları da kötü diyemeyiz. O da düşük denilemez. İvmelenmesi çok iyi motorun. Artçı'yla da ben bindim çok kez. Artçı'yla da kullanması keyifli, yeterli. Üzmüyor yani sizi. Arkamda şu an Trendyol'un çantası var. Motorun kendi top case'i var. Tamam, bir artçı ağırlığı kadar değil ama yine de bir ağırlık var arkamızda. Şimdi bu yolda da size bu konuyu anlatmak istiyorum. Son hızı düşük diye ara hızlanmaları da sağır düşüncesi olmasın aklınızda. Ara hızlanmaları gerçekten de güzel. dört bin devirde ilk hareketini alıyor, kavrama noktası. altı bin ve yedi bin gerçekten de tüm gücünü veriyor. Onu hissedebiliyorsunuz yani motorda. Ondan yana şüpheniz olmasın diyeyim. Birazdan yokuş yukarı yol. Orada da bir zorlayacağım motoru. Motor yirmi üç binde hem performansında bir düşüklük var mı onu da görmüş oluruz. Şöyle göstereyim size. Yanlış tuşa bastık. Şöyle bakın, yirmi üç bin beş yüzde. Şu an sekiz bin devirlerde, e, dokuz binlere doğru geldik. Şu anda da bir araba trafik yoğunluğu var. Böyle emniyet şeridinden mecburen gitmek zorundayım. Yani şehir içinde dediğim gibi yetiyor yani. Görüyorsunuz zaten ağır vasıtalar var, yavaş giden araçlar var. Onlardan dolayı hani yüz kırk yüz elli bu yollarda zaten gerek yok yani. Bunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Ama uzun yolda insanlar hep, e, genel hızları yüz on, yüz yirmi, yüz otuz şeklinde olduğu için oralarda birazcık yetersiz kalıyor. Şu an gördüğünüz üzere yani bir yokuş yukarı bir yolda doksan altı kilometre hızla çıkabiliyoruz yani. Ondan yana sıkıntı yok.
Dediğim gibi altı bin yedi bin devirleri çok canlı motorun. Ara hızlanmaları çok güzel. Yani işte yirmi kilometre hızdan altmış, yetmiş, seksen kilometre hızla çok hızlı çıkıyor. Yani şehir içine lazım olan kısım da aslında bu kısım. O yüzden güzel diyorum. Ebatları diğer motorlardan farklı ama yol tutuşuna olumsuz bir etkisi yok. Yol tutuşu çok güzel. Yol konforuna da etkisi olumsuz yönde diyemem. Yol konforu böyle lambur lumbur gitmiyorsunuz. Hani böyle çok yata yata da gitmiyorsunuz ama çok rahatsız edici bir seviye değil. Benim için yeterli yani, konforu güzel. Çünkü sabahtan akşama kadar kullanıyorum bazen. Böyle bir aman aman ağrısızı olmuyor. Yani öyle söyleyeyim ben size. Zaten günlük kullanan bir insan günde kaç saat kullanacak? Şimdi öyle bir konu da var. Bunu tutup da günde on saat kullanacak haliniz yok. Ama ben bazen kullanıyorum kuryelik sebebiyle. Yani bu konuyla alakalı da bir video çekmek istedim. Sizde de Jet on dört varsa, son hızı düşükse varyatörüne muhakkak baktırın. Çünkü varyatörle alakalı bir sorun bu. Ben de e, kayışı on yedi bin kilometrede değiştirmiştim. O zaman yüz yirmi beş kilometreleri görüyordu son hız olarak. Şu an yüz on sekizde tıkanıyor. Jet on dört kullanıcıları bilir. Gaz yemiyor hissi uyandırır. Böyle bir gıy gıy eder böyle bir son hızına geldiğinde. Onu kullanan arkadaşlar o hissi biliyor, o mevzuyu. Yani böyle gitmiyor, gaz kesici varmış gibi bir his uyandırıyor. Benim de şu an yüz on sekize düştü yüz yirmi beşten. Kayışla alakalı olduğunu düşünüyorum. Tamamen varyatörle alakalı bir sistem. Sizde de son hızınız düşükse varyatörünüze muhakkak baktırın. Onun dışında başka bir şey baktırmanıza gerek yok. Yani dostlar bu konuda böyle kapatalım artık. yirmi üç bin beş yüz kilometrede motorun performansı aynı çalışıyor. Frenler güzel, konfor iyi, aynı devam. yüz kırk beş nokta sekiz kilometre gitmişiz. dört nokta on dokuz olmuş. Tekrar sıfırladım tribimizi, yakıtımızı fullledik. Bir gün hatta şey ölçmek istiyorum, bu depoyu fullleyeceğim. Nereye kadar giderse motor istop edene kadar devam. Yanıma bir litre benzin alacağım. Böyle bir test yapacağım, bakalım motor kaç gidiyor. Matematiksel olarak iki yüz kırk iki yüz elli kilometre gitmesi lazım. Ona bir gün test edeceğim. Bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz için videomu teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.